Joker Ustan kanalına hoş geldiniz. Ben Kadir Gürçay. Bu videoda L E D lambalara alırken nelere dikkat etmemiz lazım? Nelere göz önünde bulunduraraktan alıp o şekilde araçlarımıza takmak lazım? Kelvin değeri nedir? Lümen değeri nedir? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle elimizde Photon Zero L E D denilen ee, yeni çıkartmış olduğu Photon'un bir L E D lambası mevcut. Bu Zero L E D'in ee, özelliği nedir? Bunun özelliği fansız olması arkadaşlar. Öncelikle şu şekilde fan olmadığını göstereyim. Biz bunu neden tercih ettik? E, almadan önce biraz araştırdık. Fanlı mı alalım, fansız mı alalım diye. Biz bunu motosiklette kullanacağız ve takacağımız yerin arkasında bu boşta kalacak. Boşta kalacağı için de fanlı model almış olsaydık eğer fanın su alıp kilitlenip sıkışıp daha sonrasında fanın durmasına, arızalanmasına sebep gelecekti. Daha sonrasında da ledimiz ömrünü dolduracaktı. Ve su alan lamba da hiçbir zaman için garantiye girmez. O yüzden fansız olmasını tercih ettim. Şu şekilde size üstündeki ledleri göstereyim. Gayet kibar ufak bir led mevcut. Diyeceksiniz ki aa ufak, bu fazla ışık vermez. Hayır, ledin büyüklüğü değil. Burada dikkat etmeniz gereken ledin çift sayısı. Ben aracımda şu anda e, farklı bir markanın farklı bir modelini kullanıyorum. Hani markanın ismini de vereyim. Philips'i kullanıyorum. LED'leri bunun yarısı kadar. Bir gözde bunun yarısı kadar led var. Yani şu kadar falan led var. Ama ışığı inanılmaz derecede yüksek. Şimdi led lamba alırken nelere dikkat etmemiz lazım? Aracımıza ilk defa bir led lamba bağlayacağız. Ama milyonlarca çeşit karşımıza seçenek çıkıyor. İlk başta rengin şiddeti. Rengin şiddeti nedir? Lümen değeri. Lümen değeri nedir? Lümen değeri L E D'in size sunduğu ışığın şiddeti. Yani lümen değeri ne kadar yüksek olursa ışık şiddetiniz o kadar fazla olur. Kelvin'la lümeni karıştırıyor bazı arkadaşlar. O otuz binlikmiş bu. Çok ışık verir. Hayır. altı bin yani dört bin üç yüzden başlıyor. dört bin üç yüz, dört bin yedi yüz, altı bin, sekiz bin, on bin, on iki bin, işte bu otuz bine kadar çıkıyor. Bu lambanın renginden tamamıyla kaynaklanıyor. Mesela otuz bin, otuz binlik bir tane ee, Kelvin değerinde lamba alırsanız mor, mor renk sizi karşılar.
Ice White dediği, yani soğuk beyaz demiş. Bu bizim, ee, sekiz bin Kelvin dediğimiz mavimsi beyaza eşit bir lamba. Aracımıza takacağız, deneyeceğiz. Siz de lamba alırken lümel değerine ve istediğiniz ışın şiddetine göre Kelvin değerine bakmanız lazım. Hafif tatlı bir mavimsi yanmasını istiyorsanız sekiz, biraz daha mavimsi yansın, mavi beyaz karışık yansın istiyorsanız on, yok tam mavi yansın diyorsanız on iki bin. Hani bazı araçlarda bu bir ara Honda'larda falan çok meşhurdu. Mor tarzında yansın istiyorsanız da otuz bin Kelvin'e kadar, ee, alabilirsiniz. Bunun internette şemaları mevcut. Kelvin değerlerinin şemasını da videonun içinde ben paylaşacağım. Duruma göre hangisi sizin için uygunsa o Kelvin'da ve yüksek lümenli bir tane ampul işinizi fazlasıyla görecektir. Takarken şu yanlışı yapılıyor. Bunu da size göstereyim. Bu ampulün, mesela bizim ampulümüz şu anda H yedi. H yedi, H bir, H üç bunlarda değişkenlik nedir? Şimdi şuradaki çentik ve şu yuvanın yapısı H yedi gereği. H on ikide bu daha farklı oluyor. Hani bazılarında soket yapısı da farklı oluyor da bizim soketimiz standart olduğu için ledlerin soketi standarttır. Karşılığı fazla o kadar önemli değil. Önemli olan şu yuvanın özelliğidir. İlk başta, e, segmana yerine oturtturup yerine sıkıp ampulü daha sonrasında üzerine geçirme işlemini sağlayın. Şu şekilde. Yoksa bunu takıp da takmaya çalışırsanız, ee, şu arka tarafından klipsleri açmanız, gerdirmeniz gerekebilir. Yuvaları bozarsınız. Bunun o yüzden bu firmalar çıkar tak şeklinde yapmışlardır. Daha sonrasında şöyle bir dikkat etmeniz gereken şey de var. Bunu çoğu meslektaşım, çoğu arkadaşlarımız dahi yapmıyorlar. Takıyorlar, ampulü takıyorlar, bitti. Böyle bir şey söz konusu değil. Bu ampulün yuvasında aynaya çarpma şiddetine göre şeyleri değişir. Işığın dağılımı değişir. Taktınız, karanlık bir ortamda, düz bir zeminde karşı taraftan yansımasına bakın. Karşı taraftan çizgiyi çektiği yerde, çizgiyi çekene kadar sağ sol Ampulü elinizde oynatın. Çizgiyi düz bir şekilde çektiği yerde bırakın. Bazen bu şekilde kalabilir. Mesela yuvaya bu şekilde oturacağını varsayaraktan bazen bu şekilde kalabilir. Bazen bu şekilde kalabilir. Bazen şu şekilde çap olarak kalabilir. Bu tamamıyla aynaya yansımasından kaynaklanıyor. Halojen ampullerde her tarafından aynı anda ışık yaydığı için halojen ampullerde bu gerek kalmıyor. Ama led lambalarda bu çok önemli bir şey. Yoksa önünüzü göremezsiniz ve ışığı dağıtıyor. Bu ne biçim lamba deyip en kaliteli lambayı dahi çöpe atıp tekrardan sarı ampullere dönmeniz gerekebilir. Bu bilgilendirme videomuz da bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.